Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Benim en çok bu şoförlükte kafama takılan şeylerden biri S R C. Ya arkadaş, bu S R C çıkalı on beş sene oldu. on beş sene önce dediler ki iki bin üç ve öncesi ehliyeti olanlar S R C'yi sınavsız alacak. Sadece harcını yatıracak. Tamam. Şimdi bende S R C bir, iki, üç, dört, beş hepsi var. Ben bunların hepsini sınavla tek tek emek vere vere aldım. Eyvallah. Ona da lafım yok. Tamam, biz bu mesleği yapıyoruz. Almak zorundayız. Adam zamanında büyük ehliyeti veya ufak ehliyeti fark etmez almış. Şoförlükle alakası yok. E Y T'den emekli olmuş. Gelmiş şoförlük yapacak. Adam şak diye istediği S R C'yi tıkır tıkır hepsini alıyor, işe başlıyor. Adamda ne bir bilgi. Ya sonuçta bu S R C sınavına girdiğimizde biz, yani ben kendimden örnek vereyim. Ben S R C sınavına girerken çok çalıştım. Çok bilgi sahibi oldum. Hiç bilmediğim, şoförlükle alakalı bilmediğim, gümrükle alakalı bilmediğim bütün her şeyi öğrendim, sınava girdim. Yani sınavlarımın hepsinden de seksen beş doksan alarak geçtim. Hiçbir sınavda da kalmadım. Adam geliyor, şoförlükle alakası yok. Ehliyeti iki bin üç öncesi olduğu için yatırıyor harcını, alıyor S R C'yi, çıkıyor direksiyonun başına. Ne bir bilgi, ne gümrükle alakalı bir bilgi, ne yolla alakalı bir bilgi. Adama soruyorsun, tako diyorsun, ne kadar mola yapıyorsun? Ben bilmiyorum ki diyor, ben sürüyorum diyor, işte molasına aklım ermez onun diyor. Ya adam da takografın dört buçuk saatte kırk beş dakika mola vereceğini bilmiyor. Günde dokuz saat yatar yapacağını bilmiyor. Yani bu en basit verdiğim örnek. Yani bunun haricinde neler neler var. Hangi, yani adamın alakası yok ya kamyonculuk, tırcılık, otobüsçülük ya da işte ne bileyim en ufak minibüsçülük olsun. Yani şimdi burada adalet nerede? Ben tabii ki de bunu hak tanıyan, hak tanımış devlet. Benim burada kabahatim devlete. Yani benim burada tutup da S R C ücretsiz alana bilmem neye değil. Tamam, adam almış. Bu mesleği yapıyor. Eyvallah. Ona bizim hiçbir şekilde lafımız olamaz. Ama ben bu kadar emek verirken, bu kadar uğraşırken ben beş sene ehliyet kaçırmışım. S R C'yi alamamışım. Adam alakası olmuyor. Geliyor S R C'yi şak diye alıp işe başlıyor. Ya ben yıllar yıllar önce S R C'yi aldım. O zaman düşün ya, ne kadar uğraştım, bekledim, sınava çalıştım, bir dünya emek verdim. Hadi verdiğim parayı da boş ver. Yani biri bana desin ki sana S R C'yi vereceğiz, yirmi bin lira desin o zaman. Ya çıkarır veririm o dereceydi. Yani nerede şimdi bu adalet? Nerede bu sistem? Bozuk bozuk. Gerçekten şoförlükle alakalı bütün sistemler bozuk.